C H P'nin yeni afişleri. Dünyayı anlamak yetmez, onu değiştirmek gerekir. Karl Marx, C H P. Ya kardeşim, sen bu afişle ortaya çıkarsan, göstersene şunu.
Evet.
Ne oluyor? Ha, yaklaştır, yaklaştır, yaklaştır. Evet. Çene neresi var aşağıda? Ona da gel. Kaybetmekten korkma. Bir şeyi kazanmak için bazı şeyleri kaybetmelisin. Ve unutma, kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Şimdi sen bunu halka, Türk milletine anlatıyorsun. Sana nasıl oy versin millet?
Evet.
Ya sen Komünist Parti propagandası yapıyorsun, C H P propagandası mı yapıyorsun?
Evet.
Ne alaka ya? Hadi bunu yapıyorsun, tamam kabul. Bediüzzaman'dan da bir söz koy.
Evet.
Süleyman Hilmi Tunahan'dan da koy. Alnını öpeyim ben seni. O zaman derim ki ya özgürsün sen. Özgür olduğun için her fikre saygı duyuyorsun. Şahane derim.
Evet.
E Bediüzzaman'ın adını duyduğunda titriyorsun. Ağzına dahi almıyorsun. Süleyman Hilmi Tunahan'dan hiç bahsetmiyorsun. E şimdi burada bu demokrasi olmuyor. Fikir özgürlüğü de olmuyor. Ama ondan beraber anlatsa iftihar ederim o zaman. Yani bu, bu konuları anlatmış olsa Marx'tan bahsetsin.
Evet.
İyi yönlerinden bahsetsin. Çe'nin güzel sözlerinden alsın. Bir şey demiyorum ben. Yanlış yönlerini bir kenara bırakırsın. Doğru sözlerini alırsın. Ama bu tek yanlı bir tavır. Bunu gören insan C H P'ye oy vermez.
Evet.
Siz yüzlerce kere söylediniz. Atatürk komünizme, komünizme karşıydı diye birçok kitabınızda belirttiniz.
Ya Atatürk bunu görse,
Evet.
Evet.
yani bu daha ne yapardı bilemiyorum yani.
Evet.
C H P'nin böyle dediğini görse. Karl Marx'a şiddetle karşı Atatürk. Beyler diyor, şurası unutulmamalıdır ki Türklük aleminin, Türklük aleminin en büyük düşmanı komünistliktir. Behemehal diyor, her görüldüğü yerde ezilmelidir diyor. Ve fikren ezmemiz gerekir diyor.
Evet.
Tankla topla olmaz bu diyor. Asker, polis, zabıtayla olmaz diyor. Fikirle ezmemiz gerekir diyor. Ya mükemmel bir insan Atatürk. C H P onun modelini alacağına kendi kafasına göre hareket ediyor.
Evet.
Ondan sonra niye battık biz diyor. İşte sebebi bu. E daha da batarsın bu kafayla, olmaz. Yani o Kibaroğlu'nun bir şey hoca var Saadet Parti'de.
Bekaroğlu.
Ha, Bekaroğlu. E onu Almanya'nın olmaz, o da solcu çünkü. O da yaklaşık aynı kafada. O da Darwinist, Darwinist falan feşmeken. Öyle olmaz. Ya ben samimi olarak, kardeşler olarak söylüyorum.
Evet.
Bediüzzaman'ı savun. Ya Bediüzzaman'ın güzel sözlerini alın. Marx'ı da al. O zaman mesela ne bileyim hiç ummadık e, felsefecilerin de sözlerini alabilirsin. Yani ya güzel olan her fikri alıyoruz dersin. E, sana herkes saygı duyar. Dinliyorum.
H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş,
Haklı mıyım? Değil mi? Evet. Gelsinler şöyle göreyim. Hı?
H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, çözüm sürecine ilişkin hükümetten somut adımlar beklediklerini belirterek,
Ya çözüm süreci denen şey Güneydoğu'nun teslim edilmesi.
Evet.
Böyle bir şey hükümet yapamaz. Hükümeti boş yere sıkıştırıp durmasınlar. Böyle bir şey müsaade etmeyiz. otuz kere söyledik. seksen milyonun tamamı şehit olmadıktan sonra Güneydoğu'yu vermeyiz.
Evet.
seksen milyon şehit olduğunda da dünyada, daha önce de söyledim bak, dağlar ova haline gelir. Hiçbir bina ayakta kalmaz. Kıyamet kopar.